Evet, hazır mıyız?
Um, İyi akşamlar. Yeah, <laughs> what a game. I think uh, the, the best of this of this game uh, is the result for us. Um, today we played not so not so good, not so with uh, our intensity, what I want to see. And um, yeah, in the first half, I think we have uh, um, the, the better chances at the beginning than uh, than Alanya. Then we go in front with uh, with one zero. But in the last uh, ten fifteen minutes uh, before the halftime, uh, we defend uh, too passive. And if you see the, the statistic in, in these games, um, how many cross balls uh, they did, and this is uh, this was not normal. And in halftime, um, I said to the to my team, we have to defend a little bit um, aggressive, and then you get a goal after two minutes, and then yeah, it was a game. This was not uh, not so nice, but um, yeah, the best was the result. And sometimes you have to take one point. It's better than uh, than you lose. And um, we have to analyze this game, and then I hope we play better against Bodrum. And also it was not so easy um, with our players who are not in the squad, with uh, with Carlo, with Benna. You see, if you if you miss uh, two good players, then it's uh, sometimes also not so easy to play for us. It was long, yeah.
Herkese öncelikle iyi akşamlar. Ee, ne maçtı ama diyerek başlamak istiyorum. Sonuç açıkçası bizim adımıza göstermiş olduğumuz bu performanstan ötürü e, iyi diyebilirim. İstediğimiz oyunu sergileyemedik. İlk yarıda girmiş olduğumuz pozisyonlar vardı. E, fırsatlar da yakaladık ve sonucunda da Emre ile birlikte bir sıfır öne geçtik. E, tabii golü attıktan sonra ilk yarının son on dakikasında çok pasif bir e, oyun sergileyince e, bilmiyorum istatistiklere bakılacak olursa e, fazlasıyla orta yapılmasına müsaade ettik. İlk yarı bittikten sonra da soyunma, e, soyunma odasındaki arkadaş, e, soyunma odasında arkadaşlarla konuştuk. Daha fazla e, agresif bir şekilde baskı yapmamız ve savunma yapmamız gerektiğini konuştuk. Tabii ikinci yarı başlar başlamaz hemen iki dakika sonrasında gol yiyince e, bu elbette ki istediğimiz şey değildi. E, oyun olarak genel anlamda istediklerimizi sahaya yansıtamadık ama sonucun kesinlikle iyi olduğunu düşünüyorum. Böyle bir oyundan sonra da e, kazanamıyorsak kaybetmememiz de çok çok önemliydi. Bu oyunun elbette ki e, e, analiz kısmını yapıp, toplantıyı yapıp futbolcularla konuşacağız. E, Umarım bu oyundan çok çok daha iyisini Bodrum karşılaşmasında performans olarak gösterir ve istediğimiz o maçtan alırız. Tabii bizimle birlikte olamayan önemli, değerli futbolcularımız da vardı. Carlo gibi, Bennacer gibi bu tür oyunculardan yoksun oynadığımız için de tabii istediğimiz performansı gösteremedik.
Evet, soru var mı? Selçuk Bey.
İyi akşamlar. Ee, Üçüncü milli ara dönüşü ve yine puan kaybı.
Good evening.
E, hoca bunu neye bağlıyor? Bir de Carlo Holse'nin durumu nedir?
This is the third international break. Again, we lost points, and what is the reason of this? And also, what can you say about Carlo? What is, uh, how is he?
Yeah, what is the reason? Um, yeah, for us it's not, uh, it's not so easy. Um, for our squad, you know, we have uh, no uh, new players about our about of our transfer ban, and uh, yeah, the national players are many hours uh, away. Um, to come back is uh, takes uh, so long, and then uh, also a little bit a little bit tired, and uh, yeah, then we have to see um, if they can play or not. And uh, yeah, this is for us, uh, for our team, it's, it's not so easy. Other teams maybe can uh, do this a little bit better. They have um, a little bit uh, bigger <laughs> squad, and um, yeah, this is maybe a little bit a problem. But after the, the, the second national break, uh, we, we played against uh, Fenerbahce, and we do this not so bad. And yeah, and about Carlo, I don't know. I, I hope he's back in, in, in a few days. He has a little bit problem with his muscle, and he said he cannot play. The, the, he feels not, uh, not so good. And then it's better, um, yeah, that, uh, that he's not in the squad before he takes um, a big injury for, for many weeks, and that's why he's not in the, in the squad. And next week also Benna is, is back, and then we will see what, what happens in the next game.
Tabii bizim gibi takımlar için kolay değil milli aradan dönüş e, kısmı bizim için kolay değil. Sonuçta kısıtlı bir kadromuz var. E, transfer yasağımız olduğu için de kadromuz yeteri kadar geniş değil ve milli takıma giden e, oyuncuların uzun yolculuklar sonrasında, uzun seyahatler sonrasında yorucu bir şekilde gelmeleri sebebiyle de e, bu bizim açımızdan ne yazık ki iyi olmuyor. Tabii diğer takımların kadroları biraz daha geniş olduğu için belki onlar e, bu durumu daha iyi değerlendirebiliyorlar. E, tabii ikinci milli aradan sonra Fenerbahçe'ye ka- karşı oynamış olduğumuz bir e, güzel bir oyun vardı. Her milli aradan sonra kötü oynadık diyemiyorum ama e, tabii ki Fenerbahçe karşılaşmasında çok iyi bir performans göstermiştik. Carlo ile alakalı biraz kas ağrısı olması sebebiyle e, ağrıları olduğu için ben onu kadroya almak istemedim. Onu biraz daha korumak ve önümüzdeki maçlarda e, hazır tutmak için almadım kadroya.
Baş,
Bennacer de zaten, Bennacer de zaten biliyorsunuz kart cezalısıydı, bugün oynamamıştı. E, önümüzdeki haftadan itibaren bizimle birlikte olacak.
başka soru var mı?
Ben
İlhan Bey.
Başakşehir ve Eyüpspor'un yenildiği bir haftada Samsunspor'un bir puan alması bir avantaj diyebilir miyiz kötü futbola rağmen?
Can we say that one point that you got today is a is a good is a is a great plus uh, in a week that Eyüp and Başakşehir lost?
Yeah, then we have uh, one point more, and then uh, than the teams. But for me, was um, it's important. Yeah, I said we, we, we played not on our best level, and we played uh, yeah, and then the team also see this uh, like like me that we are that we play not not good today. And sometimes yeah, you have to take one point, and uh, it's better than uh, than if you lose. And uh, yeah, we all a little bit a little bit sad, but uh, at the end uh, we are lucky because normally you lose this game. And um, yeah, we have one point more, and now we have uh, twenty-six points. And you know my goal, and we have one point more for our goal.
Bugün almış olduğumuz sonuçla artı bir e, yazdırma fırsatımız oldu kendi puan hanemize. Tabii bugün e, takım olarak kendi seviyemizde, en iyi seviyemizde oynamadık diyebilirim. E, takımdaki arkadaşlarla kesinlikle, e, takımdaki arkadaşlar da benim gibi düşünüyorlar zaten. E, böyle bir performans göstermiş olduğunuz bir karşılaşmada eğer kazançlı çıkamıyorsanız, kazanım, e, kazanarak çıkamıyorsanız kaybetmemek de çok çok önemli. E, eğer kaybetmiş olsaydık belki bu bizi daha fazla etkileyebilirdi. Tabii böyle bir performans gösterdiğimiz için de e, ben de takımdaki arkadaşlar da üzgünler. Ama e, bugün itibariyle yirmi altı puanımız var. Zaten benim hedefimi de biliyorsunuz. E, ilk hedefimiz, birinci hedefimiz kırk iki puan demiştik ve ona bir puan daha yaklaştık.
Başka soru? Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.